Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz on iki karakterimiz var ve yirmi iki rütbeli bir şeyler var. Arkadaşlar bu yeni sezon geldi. Ee, Kaplan işte
Al bayrağı.
Albayrak geldi. Şimdi sesimiz kısık mı? Ay arkadaşlar sesimiz açıkmış, pardon. Hı. Arkadaşlar yirmi iki rütbe yaptık. Böyle karakterlerimizi bayağı yaptık. yirmi, on dört.
Hemen başlayalım.
İşte arkadaşlar bu yeni sezonu açmayacağız. Ama şöyle size göstereyim. Heh, önceki sezonumuzu. Önceki sezonda bayağı topladım ve hiç açmadım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Arkadaşlar en baştan başlayalım. bir, iki, üç başlayalım. Düşünsenize arkadaşlar ilkten çıkıyor. Çıkmadı.
Sandım çıkıyor.
Öyle çıkmaz. Elmasımızı alacağız. Öbür videomuzda Brawl Pass açacağız arkadaşlar.
Sandım yine açacak.
Hmm.
Çok zor oluyor oluyor.
Hmm. Arkadaşlar büyük kutumuzdan bir şey çıkacak mı acaba? Hayır, Colt'un ya mermisi çıkar ya. Aa bak çıkıyor. Bak çıkıyor arkadaşlar.
Ben dokunabilir miyim?
Ben dokundum, Jessie çıkacağını, ay Jackie çıkacağını biliyordum.
Ben de. Çok belliydi zaten.
Arkadaşlar ilk karakterimiz. Ama ilkten gelmesi çok iyiydi. Daha süper enderlerimiz yok. Sadece bir tane şey çıkmıştı önceden. Daryl. Aha tekrar. Aha Colt'un aksesuar geldi. Giymiş mermi. Bir tane mega kutu. Bir, iki, üç. Bismillahirrahmanirrahim. Altı şansı. Bir tane daha karakterimiz geliyor.
Çok şanslıyız abi.
Barley.
Allah neler var işte.
Tamam. Aa. Arkadaşlar şöyle açık.
Güzel oldu abi.
Şöyle, şöyle, şöyle. Çıkmayacak bundan. Evet.
Evet. Bundan çıkmıyor. Bundan çıkmıyor.
Bundan da çıkmıyor. Şöyle.
Bundan da çıkmıyor.
Çıkmıyor. Hmm, çıkmıyor. Çıkmıyor neden ya? Arkadaşlar şans şans.
Ama orada çıkmıştı.
Hiç şanssız olduk şimdi de. Tam yirmi. Aa çıktı.
Aa, çıktı Rosa.
Rosa çıktı. Arkadaşlar Rosa çıktı. Ne güzel.
Ama görüşlerde de çok güzel oldu.
Evet, enderlerimizi tamamladık zaten. Of of çıkmıyor.
Har Penny var daha. Daha Penny var.
Birinin çıkmasını istiyorum ben.
Hı?
Altın beş yazdı. Arkadaşlar hiç hayatımda sekiz yazmadı biliyor musunuz? Hep bir kere yedi yazdı hayatımda.
O nasıldı?
Onu hiç videoda değildim. Bir tane aksesuar çıktı, bir tane de karakter çıkmıştı.
Bu çıkıyor mu acaba merak ettim.
Abone olursanız diğer videomda söyleyeceğim. Lütfen. Bu kadar emek var.
Ya hiçbir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar şanssız olduk şimdi.
Şunu şey diye verek.
sekiz oldu galiba.
Şöyle şöyle ya. Şanssızları şanssızlığıyız.
otuzda ama bir şey çıkacak eminim.
Mega kutudan artık bir şey çıksın ya. on saniye bekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Taktik. Taktik işe yaradı mı? Yes, yaradı işe. İşe yaradı taktik. Fatih buradan selamlar. Piper. Piper. Piper bana hiç çıkmazdı. Piper çıktı. Ya, Piper çıktı. Piper. Piper.
Fatih'e çok teşekkürler ediyoruz. Değil mi abi?
Hı hı. Arkadaşlar kırka kadar açacağım. Başa açmayacağım.
Neden?
Yok, başa açmayayım. Öbür öbüründe de Piper'ı fullleyecek.
Yes.
Arkadaşlar hiç çıkmadı.
yes, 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 yes,
Arkadaşlar hep Nurullah yes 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 söylüyor. Ama yine de Piper yetmez bize. Bize daha güzel şeyler yeter.
Ben düşünsene kırkta da bir şey çıkıyor.
dua Edin, dua edin, dua edin. Tahmin edin. Videoyu durdurup tahmin edebilirsiniz.
Bence bir şey çıkmayacak ya ikisinden de.
Neden dondu? Basamam ha. Bismillahirrahmanirrahim. otuz yaz.
Ya.
Ya. Ve Bismillahirrahmanirrahim.
bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, Gözünü kapat.
üç, on, on iki, on üç, dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu da benim taktiğim olmayacak gibi. Piper'ımız çıktı, yeter o bize.
Evet.
Aslında bu tur hepsini açak ya, değil mi?
Evet,
Sizi kırmak istemiyorum. Tamam.
Abi.
Gidebilirsin. Tamam. Arkadaşlar Nurullah hemencik gelecek. Hmm, çok seviniyorum ya böyle. Hızlı açıyorum maalesef. Çünkü çok eğlenceli olsun. Direktmen karakter çıksın görmeyeyim. Ya hiç
Sümer.
Çıkmazdı. Arkadaşlar annem de aynı odaya girdi. Devam ediyoruz. Şimdi ondan kapattım da.
Açıyor musun hala?
Evet açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Devam ediyoruz.
Önceki sezon.
Evet.
Hı.
Bizim sezonumuzu açmayacağız ama bir şey çıkmıyor ya.
Şanssız oldun artık.
Bunu, bunu neden alıyor? Hayır, bunu istemiyorum ben. Piper'ımı fulleyeceğim. Mega kutu, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya.
Ya. Ne kadar bekleseydin.
Arkadaşlar bu ne şanssızlık ya. Bir saat açıyoruz.
Ne?
Emeklerimiz boş boşuna gidiyor ya.
Bunda da bir şey çıkmış.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, altı yazdı, altı yazdı, altı yazdı. Kar çıktı, tamam güzel oldu. Ama önceden çıksaydı daha güzel olurdu.
Evet. ellideyiz şu an değil mi?
Daha iki karakterimiz daha açılmadı. Tamam, bekleyeceğiz. Ya bunu beklemek, bu kutuları hemen açmayı çok seviyorum. Bir ara mister P çıkmıştı bize.
Hı.
Direkt ben. Buradan e, bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on.
beş,
Bastım. Ve hiçbir şey. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bismillahirrahmanirrahim.
Gözünü kapat.
Ya beş ya.
Ya, beş
beş nasıl ya? Bir saat beş. Bir karakter verdin sadece.
Zaten bitiyor zaten arkadaşlar kutumuz.
Evet. Şuradan da yirmi elmasımız. Brawl Pass açacağız arkadaşlar. Diğer videomu gelin. Brawl Pass açılacak. Hı. bir, iki, üç, dört,
beş, altı, yedi, dokuz, on.
sekiz, Arkadaşlar bir de bu benim son mega.
Yok.
Ve altı, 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 son megamdan altı çıktı ve Penny çıktı.
Hmm.
Güzel oldu.
Bir tane daha şeyim var. Bir tane daha.
Bir saniye, bir tane savaşçım var. O da Rico. Aa, bir tane daha megam varmış.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Galiba çıktı. Evet. Aa, Edgar.
Edgar.
Edgar normalde ücretsiz gelirdi.
Yes abi. Yes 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 yes. Three.
Şimdi bir,
iki, son megamız.
dört, beş, altı,
yedi, sekiz, dokuz,
on. Düşünsene sekiz yedi. Bismillahirrahmanirrahim.
Gözünü kapat.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya olmadı.
beş yüz.
Tamam arkadaşlar.
Elmas versene.
Ya bence önceki sezonu da çak. Şu anki sezonu da çak, değil mi?
Evet ya. O da iyi olur.
Şimdi arkadaşlar açtık. Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Zaten hiçbir şey çıkmayacağını
yüz elmasımız var.
Vay. Galiba bir tane de elmas vardı değil mi?
Dünya rekoru arkadaşlar ya.
Ne dünya rekoru? Lazlar daha çok yapıyor.
Laz abiye selam olsun.
Laz abiye çok, abim çok seviyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
E, bir şey çıkmayacak.
Galiba çıkıyor. Yok çıkmadı. Daha önce çıkmıştı. Edgar çıkmıştı.
Evet, nasıl çıktı?
Büyük kutulardan çıkmıyor. Hayır, büyük kutulardan hiçbir şey çıkmadı. Sadece Edgar.
Tamam.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş,
bir, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi on.
Oha, asıyorsun. Ve e, Rico çıkıyor galiba.
Surge çıktı.
Surge çıktı. Surge çıktı.
Surge. Surge arkadaşlar.
Surge çıktı.
Surge çıktı arkadaşlar. Surge.
Surge. Arkadaşlar.
Aha.
Hızlı açın buraları.
Çok güzel.
Arkadaşlar.
Surge. Surge.
Arkadaşlar.
Surge.
Arkadaşlar. Oynayalım mı? Arkadaşlar bir tur oynayacağım ben. Dayanamam.
Bir seviye.
Ama dayanamam.
Çok güzel.
Arkadaşlar bir tur oynayacağım.
Surge neredesin?
Arkadaşlar bir tur oynayalım.
Hmm. Oy çok güzel. Ben de dört günlerde çıkarttık ya.
Arkadaşlar bugün en şanslı kutu açılımı. Ve çok beğendim kutu açılımı.
evet, Artık
Ve ilk golümüzü attık. Arkadaşlar ya önceki hesaplarımda var.
Şimdi Fatih bir şey diyeceğim abi.
on binde bir şey çıktı. Tamam, Fatih'e selam söylüyor Nurullah. Bakın arkadaşlar böyle daha uzun gidiyor.
Diyorum ki, Fatih, sen Sen bize çikolata almayı unutma.
Hayır, o şeyi o şeyi alırsaktı.
Al, al bayrağı.
Al bayrağı da alacağız arkadaşlar. Brawl açalım. Arkadaşlar şimdi bugünlük bu kadar. Diğerki videomda Görüşürüz.
kadar.
Bay bay.
Görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bay bay.